Arkadaşlar merhabalar. Gulfstream Park çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi program geçiririz hep birlikte diyeyim. Bütçelerinizi gene her zaman olduğu gibi aşmayın arkadaşlar. Bu yabancı yarışlarda bazen neyin ne olduğu belli olmuyor. Şu madıgatlar yarış kazanıveriyorlar ki onları tespit etmem de kendi adıma zor. Handikaplardan çıkmadığı sürece. Maiden dışı birinci koşu. beş yaşında koşan bir safkan var. dört gecikmiş Maiden'da. Alabilir yarışı, kazanabilir. Yüksek A G F Irat Ortiz'de iki rakip olurlar. Birlikte de bitirebilirler. üç, sürpriz sekiz ve diğer atlardan varsa gördüğünüzü ekleyebilirsiniz. Görebildiğim bu iki safkandan birinin kazanması. İkinci koşu şartlı dişi beş nolu safkan yüksek A G F. Grubu baktığında grup birbirine de çok yakın arkadaşlar. beş bu A G F'yi hak eder vaziyette koşarsa kazanabilir. İtiraz etmem. Ancak e, diğer atların da çok şanslı koşar durumda olduğunu söyleyebilirim. altı bunlardan biri. iki, üç, yedi sürprize imza atarlar ki üç de beş yaşında o yaş avantajı var. Yazılabilirler ve diğer atlardan varsa tuttunuz arkadaşlar. Üçüncü koşu maiden dişi. Burada da iki safkan ön planda, dokuz yeni koşan atlardan Irat Ortiz'de A G F aldıysa kazanması gerekir. Tek olabilir. Handikaplı atlar içerisinde iki diğer grubu geçecek vaziyette start alıyor. Yeterli görmekteyim. üç, bir, sekiz çok at yazan arkadaşlara öneririm. Dördüncü koşu ikinci altılı başlangıcı. Burada da bir nolu safkan. Bu da yüksek A G F'li. Arası var. Aradan etkilenmezse bu tip gruplarda kazanır da çıkar bu tip atlar. Grubun en kaliteli atı. Tek olabilir. Rakip gene yaş avantajı olan dört nolu safkan'a gitti. O da kalite handikap puanı iyi verdi. Sürpriz yapar dört nolu safkan. Diğer atlar da birbirlerine çok yakın. Hani tek kullanmıyorsanız kapatmaya kadar gidebilirsiniz. dört burada ekstra bir koşu yaparsa biri de geçmeye kalkabilir. Görebildiğim bu. Beşinci koşu şartlı dişi. Kısa mesafeli şartlı dişi de on üç nolu safkan. Grubun en kaliteli atı durumunda bu tip gruplarda böyle atları bulup önermeyi severim zaten. Kuponlarda olsun arkadaşlar. on üç yarıştan çıkmaz ise yedekte değillerse on üç gibi atları yazalım. beş altı sürpriz bir yaş avantajlı bir nolu safkan. Ön planda görebildiğim safkanlar ve diğer atlar. Yarışın favorisi dört, yedi A G F almış. Diğer atların yazımını size bırakırım. Ee, hani herhangi birisi de gelebilir. Hiçbirine de itiraz etmem. Gördüğüm kadarıyla da çok çok yakınlar diğer atlar. Ayırabildiğim atlar on üç, beş, altı ve bir nolu safkanlar oldu.
Altıncı koşu açık dişi yarışı. Altınolu Safkan yüksek A G F ile start alıyor. Hani kalite handikap puanına baktığımda diğer atlardan geçecek atlar görünse de bu A G F ile bu kazancıyla çok kazanmış çünkü. Kazanabilir. yüz on iki, yüz on iki günlük bir arası var. Artı yaş avantajı var. Yani diğerlerine göre de altı yaşında kazanabilir. Bu A G F'ye itirazım yok. Tek olabilir. At yazacak arkadaşlara da bir tane atı beş Irat Ortiz'de beş nolu Safkan'ı rakip olarak öneririm ki diğer kalan grupta kaliteli çıktı. En azından ikili de kalma ihtimali var bence. O da beş yaşının avantajıyla start alıyor. Bunu da göstermiş olayım. yedinci koşu şartlı mücadelede üç nolu Safkan A G F grubun kazancı yüksek atlar arasında kaliteli atlarından çıktı. Favorisi bizde de favori kazanabilir. Rakibi dokuz. Bu kısa mesafede onda form durumu iyi gördüğüm kadarıyla kazancı yüksek bir safkan. Rakip de dokuz olarak öneririm. Diğer atlar arkadaşlar bunlar tamamen size bırakacağım tercih sebebi. Grubun en kaliteli atı atlarından biri ara vermiş safkan bir. E, kaliteli atları yaşlı atlar dört altı beş nolu safkan, bu da yaşlı at. Bunlardan tamamen tercih yapmanızı öneririm. Murat Ortiz de çok zayıf bir ata biniyor gördüğüm kadarıyla. üç dokuz arasında bir yarış olur. Hani birinin kazanması normal sonuç bana göre. sekizinci koşu şartlı satış koşusu. Evet. Çim yarışı çıkan atlar oluyor genelde çim yarışlarında. Burada da grubun kaliteli atlarından iyi koşmasını beklediğim safkanı dört nolu safkan oldu. Kuponlarda bulunması gerekir. Eğer herhangi bir tekiniz yok ise bu grupta. iki beş yaşının avantajı Irat Ortiz'le sürprize imza atar. Yazılması gerekir. Bu grupta kaliteli at dediğim on Ganyanlı gelir. altı yaşında yaş avantajı var gene. Yani çok at yazan arkadaşlar ihmal etmeyin derim. yedi yarışın favorisi diğer atlarla aşağı yukarı aynı kalitede. Son yarışını kazandığı için çıktı bu A G F büyük bir ihtimal. Yazılır. Buna da itiraz etmem. Diğer atlar beş, altı, bir, dokuz. Bunlar hep yeriniz varsa yazılabilecek safkanlar yakın grup birbirine gelir. dokuzuncu ve son koşuda on nolu safkan kazancı en yüksek safkan. Genelde bu tip atlar yarışları kazanıyorlar. Bizde olduğu gibi meydana veda ediyorlar.
Irat Ortiz'de yarışın A G F'si olan, kalitesi iyi olan iki rakip olarak öneririm. sekiz, altı, üç sırasıyla diğer atlar olarak önereceğim safkanlar. Tabii yine hepsini yazın diye kesinlikle söylemem. Bunlardan tamamen tercih etmenizi, ufak kuponlarla tek getirmeye çalışmanızı ısrarla da öneririm. Yoksa yani sonuncu atları geldiğinde onları bulmak zor. Kendi adıma zor. Kurgulamak da zor tabii kuponları. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.